Efendim merhaba. Bu programda sizle birlikte olacağım konu Sayın Devlet Bahçeli'nin son birkaç gün önce Mümtazer Türköne ile ilgili olarak yapmış olduğu çıkış, kullanmış olduğu ifadelerdir ve daha önce de yine Devlet Bahçeli Beyefendi'nin, Semih Yalçın Bey'in çok daha önceki yıllarda atılmış olan tweet'i dile getirmeleriyle birlikte Tayyip Bey'i, işte A K P iktidarını rahatsız edişlerinin acaba arkasında ne var? Devlet Bey'in çıkışları nasıl okunmalıdır? Devlet Bahçeli Bey ne yapmaya çalışıyor? Bu son derece önemli, biliyorsunuz kendisi Cumhur İttifakı'nın en önemli desteği. Eğer M H P olmamış olsaydı A K P iktidarda kalması kolay olmadığı gibi Tayyip Bey'in işte Cumhur Reisi seçilmesi, efendim anayasanın oylanması, yani referandumun oylanması falan, bunların hiçbirisi kolay olmayacaktı. Ama bugün gelinen nokta itibariyle de şöyle bir durum var. Giriş cümlesi olarak ifade edeyim efendim bunu. Şöyle bir durum var. Yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında M H P barajın altında görünüyor. A K P'nin oylarının parti olarak da oylarının yüzde otuz iki otuz dört bandında gösteriyor araştırmalar. Bilemem. Hani efendim diyeceksiniz ki kamuoyu araştırmalarına ne kadar güvenilir? Şöyle bir şey söyleyeyim size. Güvenilmez. Ayrıca da onu ifade edeyim. Ama yine bütün siyasetçiler de kamuoyu da bu, araş, bu araştırmalara bakıyor. Son ana kadar bunlara güvenilmez. Peki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklaması neydi ve bunun üzerine neden bu kadar çok gürültü koptu diyorsanız şöyle bir ifade edeyim. Devlet Bey'in dile getirdiği konu şuydu. Şimdi hapishanede bulunan cemaat, cemaatçi denir mi, cemaate işte yakın mı denecek, efendim mürit mi denecek, sempatizan mı denecek, onları ben bilmem. Nasıl tanımlanacağını ben bilmem ama bildiğim tek bir şey var. Bu FETÖ'yle ilişkisi nedeniyle on yıl hapse mahkum edilmiş olan Mümtazer Türköne şu anda tek gerçek hapishanede. Heh, işte Devlet Bahçeli beyefendi de kırk bir yıl önce bu Mümtazer Türköne'nin ülkücü kardeşi öldürülmüş. Ülkücü şehitimiz de ifade ediyor. Bunun diyor kardeşi olmuş olması nedeni ile diye başlayan bir konuşma. Peki şimdi bu tweette ne diyor? Diyor ki Ülkücü şehidimizin ağabeyi olan ve geçmişte davamıza emek vermiş Mümtazer Türkönen'in gerçekten suçlu olup olmadığına karar verecek yegane merci Türk adaletidir. Adil ve hakkaniyetli yargılamayla Mümtazer Türkönen'in üzerine atılı isnatların netleşmesi de mümkün olacaktır. Dileğim, bir haksızlık varsa bunun acilen düzeltilmesidir. Osman Kavala'nın, Altan kardeşlerin, Nazlı Ilıcak'ın ve daha pek çok sorunlu kişinin masum gösterilmeye çalışıldığı bir yerde şehit ağabeyi Mümtazer Türkönen'in davası tekraren ve titizlikle değerlendirilmelidir. Şimdi efendim, bakın, gerek ismi ifade edilen Mümtazer Türköne, gerekse de Harp Okulu öğrencileri, lise öğrencileri, bana da çok mektup geliyor bu öğrenci kesiminden, bazı subaylardan, Atatürkçü olduklarını ifade eden, bu FETÖ'cü subay, astsubaylar tarafından ihbar sonucu, ihbar sonucu yargılandıkları kimisi zaten müebbete falan mahkum edildi. Bu dosyaların gerçekten hepsinin açılması gerekiyor. Bakın, hepsinin açılması gerekiyor. Eğer bir kişide bile adaletsizlik yapılıyorsa o ülkede adalet yok demektir. Bu son derece önemli bir konudur. Ancak efendim, hukuk kuralları, adalet senin adamın, benim adamım, benim partimin mensubu, benim yoldaşım, benim ülküdaşım, benim ideolojimin inancı sahibi diye bakılarak karar verilecek, uygulanacaksa o ülkede adalet çökmüş demektir. Unutmayınız ki adalet çökerse ülke çöker. Yani bir kişiye ayrıcalık tanınarak bu söylenmiş olduğu nitelikleri nedeniyle, yani yalnızca ülkücü bir ağabeyin kardeşi olmuş olması nedeniyle eğer bu talepte bulunulacaksa o zaman bu ülkenin adaleti son derece, adalet mekanizması son derece zedeli demektir. Zaten bu ülkede yapılan bütün kamuoyu araştırmalarında en az güven duyulan husus bu adalet konusudur. Çünkü herkes bundan çok şikayetçi. Peki şimdi bu Bahçeli'nin Mümtazer Türköne çıkışıyla birlikte ortaya bir tartışma çıktı. Herkes geri dönüp medyayı şöyle bir karıştırırsanız göreceksiniz ki efendim Mümtazer Türköne aslında ülkücülüğü tartışılıyor, M H P'liliği tartışılıyor, Alparslan Türkeş'le ilgili sözleri tartışılıyor. Arşivden bütün bunlar çıkartıldı. Örnek, bu arşivden çıkanları takip ettiğinizde ne görüyorsunuz biliyor musunuz? M H P'ye hakaret etmiş olduğunu, Alparslan Türkeş'e, merhum Alparslan Türkeş'e hakaret etmiş olduğunu görüyorsunuz ki biliyorsunuz M H P ve Ülkücü Hareket için Alparslan Türkeş Bir yani gönüllerde sonsuza kadar yaşatılacak olan bir lider, bir önder. E peki aynı Mümtazer Türköne Abdullah Öcalan'a paşalık verilsin den demedi mi? P K K militanlarının affedilmesini, hapishaneden çıkarılmasını istemedi mi? iki bin dokuz yılında, bakın önümde duruyor. iki bin dokuz yılında Aksiyon dergisine bir röportaj veriyor. Bu röportajda M H P'li milletvekillerine hakaretler yağdırıyor. Partinin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'i sevmediğini belirtiyor. Türköne burada ayrıca Bozkurt simgesinin Türklükle bir ilgisi olmadığını, Ergenekon destanının yalan olduğunu iddia ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bakın Türklüğe ve Türk milliyetçiliğine dair en kutsallara, bakın en kutsallara nasıl saldırmış. Mümtazer Türköne yine bu röportajda diyor ki, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş olaylarından sonra sıkı yönetim ilan edildi ve bütün solcu dergiler kapatıldı. Ben de o zaman Genç Arkadaş dergisini çıkartmaktaydım. Bizim dergi kapanmadı. Ertesi hafta bir başyazı yazdım ve dergimiz kapandı. Biraz da kapansın diye yazmıştım çünkü kanıma dokunmuştu. Bütün sol dergiler kapatılırken niye bizi adam yerine koyup kapatmıyorlar diye. Yanımda da Namık Kemal Zeybek vardı. Türkeş beni fırçaladı, dövecek zannettim, üzerime yürüdü, hakaret etti. Bana komünist isen komünistlerin, İslamcı isen İslamcıların yanına git. Ne işin var senin burada dedi. Çok ağır bir laf. Bana dokuz ışığı sordu. Hazır ol vaziyetteydim. Ben cevap vermedim çünkü çok sinirlendim. Onuruma dokundu. Bizler Demokrat Partili ailelerinin çocuklarıydık. Mesela ben Türkeş'i hiçbir zaman sevmedim. Hiç Türkeşçi olmadım. Korkuya dayalı bir otoritesi vardı. Hatta ben M H P'li de olmadım. Parti ve milletvekillerini yani işte bir elleri yağda bir elleri balda her türlü ödünü vermeye hazır esnek politikacılar olarak görürdük. Şimdi yalnızca bununla yetinmiyor. iki bin dokuz yılında Türköne Zaman Gazetesi'nde yayımlanan yazısında da Osmanlı'nın isyan bastırmak için affettiği elebaşlarını başıbozuk paşası olarak sürüp maaş bağladığını savunuyor. Abdullah Öcalan için de benzer bir formülün uygulanmasını söylüyor kendisi. Osmanlı gibi büyük düşünülmesini öneriyorum. Yani Apo'ya paşa rütbesi verilebilir. Osmanlı mantığıyla yaklaşırsanız Bodrum Türkbükü'ne gönderilmesini öneriyorum demişti. Şimdi siz bunu dalga geçer ifadesi diye alabilirsiniz, espri diye alabilirsiniz. Ama yukarıda Osmanlı'dan örnek vermiş olması nedeniyle değerli arkadaşlar bu hiç geçerli değil. Demek ki bugün Devlet Bahçeli Beyefendinin yeniden yargılanması, hatta serbest bırakılmasını talep etmiş olduğu Mümtazer Türköne'nin geçmişte Ülkücü Hareket M H P ile olan ilişkisindeki bağa baktığınızda Devlet Bey'in bunu savunmaması gerekiyor diye düşünürüz. Ama şimdi ifade edeceğim düşüncemi. Acaba neden?
Devlet Bey bu çıkışları yapıyor? Yani niçin işte Tayyip Beyefendi neden A K P'yi zor durumda bırakıyor? Burada bir tehdit mi var? Yoksa burada bir talep mi var? Bir düşüncelerimi paylaşacağım sizle. Son olarak da şunu söyleyeyim. Türköne bu P K K açılımını savunanlardan birisiydi. Örgüt militanlarına af çıkarılmasını isteyenlerden birisiydi. Af olmadan bu iş çözülemez. Psikolojik eşiğin aşılması için bu affın gerçekleşmesi gerekir ifadelerini kullandım. Mümtazer Türköne efendim geçmişine baktığınız zaman Naci Bostancı ile birlikte bu hem M H P için de son derece önemlidir. Bugün A K P Grup Başkanı biliyorsunuz Naci Bostancı. Bu Türköne ile birlikte e, o dönemdeki Başbakan Tansu Çiller'in de danışmanlığını yaptılar. Hatta orada bir cümlesi var Tansu Çiller'in. Bizim için, yani memleket için efendim kurşun yiyen de kurşun atan da muteberdir ifadesini kullanan kişi. Yani ona bunu kullandırttılar bu cümlelerini. Sonuçta efendim şeyin de Tansu Çiller'in de bunlar vazgeçilmezleriydi. Bu Yeni Çağ Gazetesi'nde yirmi beş Haziran tarihli gazetede Yavuz Selim Demirağ'ın bir ilgi çeken, ilgimi çeken bir yazısı var. Bu on iki Eylül yargılanmalarını bunları anlatıyor bu faşizan yönetimi tarafından işte ülkücülerin, bütün bu grupların yargılandığını ifade ettikten sonra diyor ki burada diyor tek yargılanmayan, sorgusu ifadesi alınmayan Akademisyenler Dergi, Derneği'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli'dir. Ülkü Ocakları davasının Adana ayağında yıllar sonra kefaleti ile milletvekilliğine, genel başkan yardımcılığına getirilirken isimlerin gelmiş geçmişleri Faruk Bildirici Silüetini Sevdiğimin Türkiye'si kitabında yazdı. Kimi kanserden, kimi kahrından öldüğü halde hayatta olanlardan arabasının bagajında otomatik silah bulunan Devlet Bahçeli hiç yargılanmadı. Diyor ki Yavuz Selim Demirağ yıllar sonra da Mümtazer Türköne için kefil oldu. Sonra anlatıyor işte yedi kuşak anlatıyor. Kendi siyasi dünya görüşüne bağlı olarak bildiğim kadarıyla Yavuz Selim Demirağ da bildiğim kadarıyla M H P sempatizanı, işte ülkücü ya da ülkücü sempatizanı. Artık bunları kullanmaktan da ürküyoruz, korkuyoruz. Çünkü bir şey söyleyeceğiz, yalan yanlış çıkacak. İnsanlar üzülecek, kalbi kırılacak. Benim sevdiğim köşe hissini okuduğum yazarlardan birisidir. İşte günde bu eve sekiz tane gazete giriyor. İşte bütün onların hepsini şöyle bir tarıyor ve bu konuyla ilgili de sizle paylaş, paylaşmaktayım. Peki şimdi Mümtazer Türköne'nin durumu buyken peki neden Devlet Bahçeli Beyefendi bu çıkışı yaptı? Şimdi bakın bu davada yargılanıp mahkum olmuş olan başka gazeteciler de var. Devlet Bey işte bunların isimlerini sayıyor. Bakın efendim bir de altın çizerek çok net biçimde ifade ediyorum.
Bu ülkede hiç kimse düşündüğünü, düşündüğünü ifade ettiği için ve düşündüğünü yazdığı için kovuşturmaya uğramamalı. Bu insanlar yargılanmamalı. Bu insanlar hapislere atılmamalı. Çünkü ben de bu konudan çok mustarip olan, çekmiş olan birisiyim. Kaç kere savcı karşısına çıktım televizyon konuşmalarım nedeniyle yapılan ihbarlar sonucunda. Ergenekon yargı, bu rezil kumpastan yargılandım. sekiz yıl dokuz ay hapse mahkum edildim. Yüksek yargıda bakalım sonuçları bekliyoruz. Ne olup ne biteceğini bekliyoruz. Bakın bu ülkede, yani Türkiye'de Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ifade ettiği şekliyle eğer adalet yalnızca ülkücü birisinin kardeşi olmuş olduğu için ya da AK Parti Genel Başkan Vekilinin en yakın dostu olduğu için, işte Naci Bostancı'dan söz ettim ya size. Bunun için eğer adalet isteniyorsa, bunun için yeniden yargılanma isteniyorsa bakınız bu çok yanlış. Bu olağanüstü yanlış. Tekrar söylüyorum, şu anda bu fetö meselesi yüzünden bana gönderilen mektupları ben isimleriyle, adresleriyle ekranlardan ifade ederek söylüyorum ki böyle mektuplar geldi. Bakın yeniden yargılanmak istiyorlar. Evet, yeniden bakılsın. İçeride hiç kimse bir gün değil bir saat bile hapishanede kalmasın. Hele suçsuz bir insanın orada kalmış olması, tekrar tekrar söylüyorum, ülkedeki adaletin zedelenmesi açısından olağanüstü felaketlere yol açar. Bu ülkede demokrasiden söz edeceksek, demokrasinin varlığından söz edeceksek hukuk devleti olmalıdır. Bu ülkede demokratik kurallar çağdaş anlamıyla işlemelidir. Bunun için en önemli mesele adaletin sağlanmasıdır. Adalet bütün herkes için eşit olarak dağıtılması, sağlanmasıdır. Mahkemeler üzerinde baskı kurulursa, yargıçlar üzerinde baskı kurulursa, savcılar üzerinde baskı kurulursa arkadaşlar bu ülkede adalet falan sağlanamaz ve dağıtılamaz. Yargının bağımsızlığı en önemli husustur. İşte o zaman Devlet Bahçeli Beyefendi bu çıkışı yapmaz. Şimdi Devlet Bey'in bu çıkışını nasıl okumalıyız? Birincisi şu, bu kısım çok tehlikeli diye düşünüyorum, o da şu. Devlet Bahçeli Beyefendi'nin Mümtazer Türköne ile ilgili ifadesi bana şunu anlatıyor. Yargılamalarda bu on sekiz yıllık A K P iktidarında adalet dağıtılmıyor. Bütün yargılamaların hepsi yeniden gözden geçirilmelidir. Bakın bu olağanüstü tehlikeli. Tamam, Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi o bir dizi ahlaksızca ve alçakça Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları üzerine kurulmuş olan bu kumpas davalarının ne olduğunu biliyorum. İçinde ben de yargılandım çünkü. Ne olduğunu biliyorum. Evet, buna benzer şeyler yapılmasın. Şimdi bakın bu şeyin e, Bu hukuk meselelerini iyi takip edenlerden birisi Taha Akyol Bey'dir. Efendim, önemli de kitaplar yazıyor. Dünya görüşüne katılmıyorum, siyasi görüşüne hiç katılmıyorum. Ama ona rağmen şunu ifade etmeliyim ki gerçekten doğru düzgün yazılar yazan bir köşe yazarıdır kendisi. Bakın bir şey, son cümlesini söyleyeyim. O da son cümle şu. Diyor ki, Türköne'nin yazılarında da yukarıda bir takım şimdi isimler saydı ya Devlet Bahçeli'de. Şu an hapiste bulunan Osman Kavala gibi işte Ahmet Altan, Mehmet Altan, Şahin Alpaylar falan yazıyor. Diyor ki bak, Türköne'nin yazılarında da aynen diyor ötekiler konusundaki bakış açıları vardır. Çoğulcu, rızaya ve katılıma dayanan bir iktidar denklemi çıkacak diyerek demokratik yöntemi savunuyordu. Emsalleri tahliye edilmişken Türköne'nin dört yıldır tutuklu bulundurulmasını anlamak mümkün değildir. Osman Kavala'nın tutukluluğunu, Ahmet Altan'ın yeniden tutuklanmasını anlamak da mümkün değildir. Böyle evrensel hukuku ihlal eden çok örnek var. Bunların hepsi ya Yargıtay'dan ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden dönecektir. Bakın şimdi devam ediyor. Görülüyor ki adalet sorunu hepimizindir. Türköne'nin ülkücü kökenli olması, Osman Kavala, Ahmet Altan'ın liberal, Canan Kaftancıoğlu'nun solcu olması ne imtiyaz ne de mağduriyet sebebi olabilir. Adaletin gözü bu ideolojik ve siyasi kimliklere karşı bağlı olmalıdır. Evet, tek isteğimiz var, bağımsız yargı. Bütün bunların hepsinin ortak paydası baktığımız zaman aynı şeyleri görüyoruz. Bütün yazılara bakın. Artık başka örnekler vermeyeyim değerli arkadaşlar. Başka örnekler vermeyeyim. Ama bir tek şunu söyleyeyim. Türköne tahliye edilmelidir. Sağlık probleminde var deniyor. Her neyse. Tahliye edilmelidir. Suçsuzsa gerçekten. İşte örneklerine bakarak söyleniyorum. Ama bu ülkücü bir kardeşin kardeşi ya da ülkücü bir ağabeyin kardeşi olduğu için değil, ideolojik bir ortaklık nedeniyle değil, gerçekten hukuk işletilmediği için olmalıdır. Gerçekten adalet sağlanmamış olduğu için olmalıdır. Yalnızca onun için değil, bir daha söylüyorum, askeri okul öğrencilerinin dosyaları da yeniden ele alınmalıdır. Bakın o çocuklar da perişan durumda. Onlarca mektup var. Gönderilmiş olan bana onlarca mektup var. Son olarak konuşmayı şöyle bağlayayım efendim. Bakınız. Devlet Bahçeli Beyefendi'nin tavırlarına baktığım zaman bir kere şunu görüyorum. Devlet Bey taktiklerle uğraşmıyor. Devlet Bey hep bir büyük stratejinin bir parçası olarak hareket ediyor. Diyeceksiniz ki efendim bu strateji nerede belirleniyor? Bak ben bunu bilmem. Ama Yaşar Okuyan Beyefendi'nin yazılı şeyler, televizyon konuşmalarında ifade edildi. İşte Sabahattin Önkibar gazeteci, onun yazılarında, konuşmalarında da hep söyleniyor. İşte ifade ediliyor çeşitli kitaplarda da. Devlet Bey bu devlette hizmet etmiş. Yani devletin istihbarat örgütünde bir şekliyle bulunmuş. Kısacası devleti bilen bir adam. Devletin koridorlarını da bilen bir adam. Dolayısıyla Bu ilişkiler çerçevesinde değerlendirdiğinizde evet doğru bir büyük strateji var ama bunun belirleyicisi, yazıcısı kim onu bilmem arkadaşlar. Dolayısıyla Devlet Bey'in demek ki A K P ile olan ilişkileri ve daha önce ve daha sonraki, yani daha önce dediğim Bülent Ecevit koalisyonundaki e, tavırlarından da bakarak söylüyorum. Çünkü bütün erken seçimleri falan hep o istedi. Yani A K P'nin iktidara gelme sebebidir Devlet Bey. E bugün de A K P'yi de destekleyen kişidir. Ha, demek ki Mümtazer Türköne ile ilgili söylediği, verdiği mesaj şu. Demin anlattım ya, ne diyor? Ben M H P'de değilim, Türkeşçi de değilim falan diyor Mümtazer Türköne'nin kendisi. Devlet Bey bunları bilmiyor mu? Hepsini biliyor. Bilmez olur mu işte, röportajda söylemiş adam bunları. O halde Devlet Bey şunu söylüyor, diyor ki Türkiye'ye, bakın diyor, ben çok sıradan, ülkücü diye geçinmiş olan birisini bile hapishanede ta- takip ediyorum. Onun orada kalmaması için çaba harcıyorum. Ama öte yandan da C H P'ye bir mesaj veriyor. Sen diyor ana, ana muhalefet partisisin ama senin il başkanının hapishaneye gitmesine de göz yumuyorum. Hiç diyor o benim umurumda da değil. Bunu niye yapıyor dersiniz? Bence buradaki ana strateji şu. M H P'nin geçmişte bugün İYİ Parti'ye kaymış olan bir taban, işte ülkücüler, yeni oy kullanacak olan gençler gibi bunların hepsini yabancı ifadeyle konsolide etmeye, yani bunu bir arada tutmaya, muhkemleştirmeye çalışıyor. Bir de konunun kendisini açmayacağım ama şunu ifade edeyim. A B D'deki seçimin sonucu içinde benim anlayabildiğim kadarıyla Devlet Bey M H P'ye mevzi aldırtıyor. Yani oradan Biden çıkarsa bir başka sonuç çıkacak, Trump çıkarsa bir başka sonuç çıkacak. Bütün bunlarla ilişkili olarak da Devlet Bey, Tayyip Bey'i eğer bak ben olmazsam sen ayakta kalamayacaksın şeklinde tehdit sözcüğü kullanılmaz. Çok ayıptır. Çünkü sonuçta karşımızdaki de Cumhur Reisi'dir. Uyarıyor efendim. Uyarıyor diye düşünüyor ve değerlendiriyorum. Son dönemdeki bütün bu M H P kökenli çıkışlara. Daha sonra Türk siyasal yaşamını anlatmaya devam edeceğim, partilerin hayatını. Orada M H P'nin kuruluşu, M H P programlarını da söz edeceğim ama şimdiden tek bir şey söyleyeyim. M H P'nin ilk programına da baktığınız zaman başkanlık sistemini savunuyor olduklarını görürsünüz. Aynı şey M S P'de de vardı. Aynı şey başkanlık sistemi Milli Nizam Partisi'nde de. Demek ki zemin aynı. Zemin aynı. Evet, adalet zedelenmesin. Bununla bitireyim bu cümleyle. Başka ne diyeyim ki hukuk devleti kurulsun.